Sen, yani şu anda stalklayacağım. Birisini stalklıyormuş gibi o fotoğrafı geleceğim. Hikayeye gireceğim. Geçerken hop, aa, emoji gitti gördüğünüz gibi ne oldu? Stalkladım, belli oldu. Hemen bakıyorum. Diğer hesabıma geçiş yaptım. Şöyle kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi stalkladım, belli oldu. Yanlışlıkla oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Instagram profilimde kimler baktı, kimler stalkladı, bunları hızlı bir şekilde öğreneceğiz. Hadi gidin beni izleyin arkadaşlar. Video başlamadan önce lütfen beni dikkatlice iyi dinleyiniz, yapamıyorum edemiyorum demeyiniz. Arkadaşlar, göstereceğimiz bu taktik sayesinde herhangi bir uygulamayı indirmenize gerek yok. Herhangi bir, bir yerden bir şeyler almanıza gerek yok. Çok basit bir yöntem, bunları gerçekleştirebilirsiniz. Ha şunu söyleyeyim, söylemeden önce eğer ki keşfete hızlı bir şekilde düşmek istiyorsanız ve ünlü olmak istiyorsanız Instagram'da yapmanız gerekenler çok basit. Bizim sitemize geliyorsunuz, ömer dmn nokta com sitemizi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Eğer ki çıkmıyorsa Google'a ömer dmn nokta com yazarsanız çıkacaktır. Şöyle bir karanlık mod yapalım, burada Instagram servisimiz mevcuttur. Instagram'da Türk beğeni, Türk takipçi, her şeyi alabilirsiniz. Dilediğiniz, istediğiniz kadar ne bileyim beğeni, takipçi, yabancı takipçi, Reels izlenme, canlı yayın beğeni, canlı yayın izlenme, Türk beğeni ve Türk yorum alabilirsiniz. İstediğiniz, dilediğiniz kendi bütçenize göre satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Aldıktan sonra gün içerisinde hızlı bir şekilde sizlere yansıyor gördüğünüz gibi. Reels attın, keşfete düşmek istiyorsun, buyur Reels izlenme de satın alabilirsin. Videomuza devam edelim. Bu arada Android cihazlarda bu olmuyor. Android cihazlarda oluyor ama çok farklı bir yöntem. Onu da anlatacağım zaten birazdan. iPhone'larda oluyor. Şöyle ekran görüntüsünü sizlere yansıtıyorum hemen. Yapmanız gerekenler çok basit. Hemen hikaye paylaşma bölümüne geliyorsunuz. Merhaba. Sonrasında buradan fotoğraflara geliyorsunuz. Ben daha demin birkaç fotoğraf çekmiştim. Bir tane fotoğraf ekliyorsunuz. Ardından şuradaki emoji ekleme bölümü var ya, oraya basıyoruz arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz kalp, gözlü kalp emojisine basıyorsunuz. Android'lerde en fazla bu kadar büyütebiliyorsun. iPhone'larda da bu kadar büyütebiliyorsun. Sonrasında iPhone'larda bu kadar büyüttükten sonra Android'de fark etmiyor, o kadar büyütebilirsin, önemli değil, öyle paylaşabilirsin. iPhone'lar için ise bu kadar büyüttükten sonra şuraya tekrardan basıyorsunuz. Ve buraya tekrardan fotoğraf ekle bölümüne basıyorsunuz. Tekrardan fotoğrafımızı seçiyoruz. Şimdi fotoğrafımız arka planda kaldı. Emojiye basılı tutuyoruz, aşağı indiriyoruz. Fotoğraf ön plana geldi. Fotoğrafı büyütüyoruz. Tekrardan basılı tutuyoruz ve aşağı indiriyoruz. Gördüğünüz gibi resim belirdi. Sonrasında bunu paylaş diyoruz.
Paylaştıktan sonra daha fazla deyip arşivle diyoruz. Ve sonra profilimize geliyoruz ve profilden yeni diyoruz. Arşivlediğimize tıklıyoruz. İleri diyoruz. Buna bir ad, artık nasıl yazacaksan ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi başa tutturulanları istediğiniz kadar fotoğraf koyabilirsiniz. Onu hallettik. Ve ardından başka hesabıma geçiş yapıyorum. O fotoğrafa gelip yani şu anda stalklayacağım. Birisini stalklıyormuş gibi o fotoğrafa geleceğim. Hikayeye gireceğim. Geçerken hop, aa, emoji gitti gördüğünüz gibi ne oldu? Stalkladım, belli oldu. Hemen bakıyorum. Diğer hesabıma geçiş yaptım. Videoda eğer ki herhangi bir yorumun vesaire yoksa bana bir kalp atarak, bir emoji atarak bunu belirtebilirsin. Beğenip de abone olmayı unutmayınız. Şöyle kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi stalkladım, belli oldu. Yanlışlıkla oldu. Yani fotoğrafları oraya koyuyorsunuz. Şimdi oraya kendi kendine otomatik olduğu için üstüne basınca geçiyor. Geçince ne oluyor? Stalkladım, belli oluyor. Ne oldu? Kimler stalkladı? Buyurun ücretsiz bir şekilde bunu görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler, iyi günler. Umarım işinize yaramıştır. Eğer ki işinize yaradıysa lütfen beğenip, eğer ki yorumunuz yoksa da şu açıklama kısmında yoruma yazarsanız sevinirim. Hoşça kalın, bay bay arkadaşlar.